Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul Endeksi inceleyelim. BIST yüz Endeks yukarı doğru hareket etmeye devam edecek mi? Yükselmeye devam edecek mi? Veya bu bölgede düşüşlerin devamıyla beraber aşağı yönlü düşen trendle beraber dokuz bin kırk altı bizim borsa yazılımının vermiş olduğu hedefe doğru hareket ediyor. Bu fiyatlanmaların altında sekiz bin beş yüz yetmiş iki, altında sekiz bin dört yüz elli sekiz şeklinde hedeflerimiz hala geçerli. Satış teyit sinyalimiz devam ederken direnç olarak dokuz bin iki yüz elli altı var. dokuz bin dört yüz elli dört direncimiz, dokuz bin beş yüz yetmiş yedi ve dokuz bin sekiz yüz otuz beş şeklinde takibimizi yapıyoruz. BIST yüz Endeks dokuz bin sekiz yüz otuz beş üzerinde işlemler göremediği sürece bu bölgede kalıcılığını devam ettirebilir ve özellikle de hedef noktalarımızı test edebilir. Şu an için aşağı doğru hareket eden BIST yüz Endeks ilk hedefe doğru düşmeye devam ederken zaman dilimleri içerisinde trade yönümüz tamamen düşüş arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketliliğimiz Borsa İstanbul Endeks'te yavaş yavaş da olsa devam ediyor. Geri çekilmelerin sonucunda da dokuz bin kırk altı altında kapanışlar gelir ise sekiz bin yedi yüz elli iki bizim için artık bir hedef noktası haline gelebilir. BIST yüz Endeks düşmeye devam ediyor.